Ne oluyor bakalım burada? Ne oluyor?
He?
Ne oluyor burada?
Burada kesiyor.
He? Bunlar ne? Lastikçi dükkanı mı açtın buraya?
Evet, lastikçi.
He?
Almanya'da, Almanya'da hevesi burada alıyor.
Acık iksire değdiriyor mu?
Isınıyor bu da.
Tabii. Hı hı.
İşte ısınıyor.
Kırılır çok ısındı mı? Yamuluyor, dikkat et bak. Yamuluyor, destere yamuluyor.
Bu yamuk, yamuk oluyor bu
Hayır, büktürüyorsun, destereyi büktürüyorsun. Farkında olmadan destereyi büktürüyorsun. Ey yavrum benim be.
Nasıl? Nasıl gidiyor?
E ne yapacaksın şimdi? Afrikalılar gibi bunu palala kesemeyeceğine göre bunu da keseceğim mecbur.
Tabii.
Hadi bir daha soğut. Bir daha bir soğutma çalışması yap. Normal su mu, ilaçlı su mu? İlaçlı değil mi? Sabunlu su, evet.
Bu tamamdır.
Ne? Ne kadar zamanını aldı efendim sizin bu iş şimdi?
Bir tane lastik beş dakikada gidiyor.
beş dakika.
O kadar hiç sürmüyor bile.
Sürmedi ya. Şimdi ben geldiğimde başladın. üç dakika.
O kadar, o kadar.
Ben üç, üç dakika, iki buçuk dakika, üç dakika.
Tabii tabii.
Yani üç tanesi on dakika, on, yirmi, otuz. Yarım saatte bunlar kesildi yani. Bravo.
İşte bu.
Ne mutlu Türk'üm diyene. Yapacak bir şey yok.
Şeyleri bunu, bunun içine koydum.
Hmm.
Bu ufakları da
Kesilenleri de oraya mı koyuyorsun?
böyle koyayım da azaltsın. Delik, deliği azaltsın, deliği. Böyle bak.
Ha, deliği küçültüyorsun.
Ben küçültüyorum. Çünkü
Kartonun örtme payı fazla kalmasın diye yapıyorsun.
eh, öyle yapmaya uğraşıyorum ama
Çok küçültmek acaba doğru mu yanlış mı?
bu da kalın da doğru doğru arasından giriyor, çıkar.
Yok hani biraz da suyu çekmesi gerekiyor ya.
İşte çekecek, yanı başına akıyor. Bu yanı başına geçer gider. Çok güzel oluyor.
Ha ötekiler normal büyüklükte, bunlar çok kocaman diye sadece bu büyük olanları yapıyorsun yani. Üç taneye.
Hadi üç, üç tane. Onlara şurada küçükler var. Onları da onlara. Bunların içine gübre dolduracağız, gübre. Toprakla gübre.
Baba bunlar büyüyor değil mi bunlar?
Ondan sonra
Baba büyüyor mi bunlar?
Hı. Büyümez oğlum, kestik artık onları.
Ya ama ya.
Kestik ya artık, büyümez.
Ekeceğim ben ekeceğim. Ek, ekmek istiyor.
Ekmek mi? Ekmek istiyorsan fırına gideceksin yavrum. Burada ekmek yok. Ekmek fırında. Bak hepsi kesilmiş. Demek bu kadar basitti bu iş. Aylardan beri böyle bekliyordu ya. Vay.
al şimdi Mustafa dökme oğlum suyu. Suyu bak keseceğiz daha.
Olaya bak ya.
Bak burada kesilecekler var.
Olaya bak. Tabii milimetre kesilmemiş bazıları ama olsun, önemli değil.
Onları koy. Koy buraya. Koy dursun burada. Evet, tamam.
Baba.
Dede efendi bunları bu kadar yaptı ya.
Şey kesilmeyle çiz, yanaktaki fabrika çızgıları silinmiş.
Bana
Ee,
Silinince bu sefer bazen azıcık sağ sol kayıyor. Bir de destere de istediğin yere gitmiyor.
on, onları şey yapsaydın ne olurdu?
Çaprazı azalmış herhalde.
Kalemle çizsen o da bir iş.
Ama aklıma geldi benim o da.
Yapma oğlum, kazma kazma.
Aklıma geldi benim.
Bozma yerleri.
Arif! Böyle güzel havada sen ne yapıyorsun balkonda be?
<laughs>
Sen ne yaptın? Oh ne güzel. Tamam.
Ne yapayım? Dede burada çalışma yapıyor. Ben de onu videoya çekiyorum. Seni de çekeyim bakalım karşıdan. Neredesin sen he?
Ya bu, ya bu manyak bir ne konuşuyorsun?
Bak aslanım tüfek.
Nasıl vurdun ölü kargayı?
Çok güzel, çok güzel. Şimdi bundan işten dolduracaksın.
Ya mama kiye böyle ya burada dinlendi.
Gübreli.
Ya su kalktı.
Yarısı gübre, yarısı toprak olacak.
Ayağı durmuş.
Yüzde yüz toprak olmaz.
Vardı.
Olmaz.
Yüzde yüz, yüzde elli toprak, yüzde elli gübre.
Evet. Çok güzel.
Tırnak tersi. İnekler, ineklerin ezmiş olduğu gübreleri. Bunları alacağız, çuvallara koyacağız. Bir dolduracağız. Bu sene patlıcan, biber, domates burada. Anlıyor musun?
Bu kesilmiş olanlardan ne yapabiliriz?
Onlar nasıl olacak bilmiyorum. Onlar öyle.